Sinan, şunu kim yaptı? Onu kim yaptı?
Ben.
Sen.
Dedem.
Ekrem.
Dedem.
Ekrem'le sen mi yaptın?
Hı hı.
Aferin. Anne de mi yaptı? Ha, hep birlikte mi yaptınız? Çok güzel olmuş.
Bak.
Bak. Baktım.
Yap.
Ne yapıyorsun şimdi?
Aha. Bak.
Hı.
Baba.
Efendim? Hı, geldim. Hı.
Ba.
Bakayım. Aa, ne kadar güzel olmuş. Kim yapmıştı onu?
Dedem.
E- Ekrem. Anne. Evet.
Ben.
Sen. <laughs> Ben yapmadım mı?
Hey.
Ha. <laughs> Ne yapacağız burada? Ben gidiyorum. Ben gidiyorum Sinan. Kahve içeceğim ben. Tamam mı? Ben kahve içip geleceğim.
Baba.
Efendim? Hadi sen otur, ben geliyorum, tamam mı?
Dada.
Dada.